Çalıştıkları düğünden dönerken saldırıya uğradı iki müzisyen. Söylediklerine göre ne saldırganları tanıyorlar ne de saldırının nedenini biliyorlar. Her ikisi de ayaklarından vuruldu, hafif yaralandı.
Kim sıktı ayağını?
Abi hiç bilmiyorum abi ya.
Sokak ortasında ayağından vuruldu. Ambulansa alınırken aklı davulundaydı.
Abi davulum kalıyor davulum.
Bursa'da kuzen olan 16 ve 24 yaşındaki iki müzisyene düğünden dönerken yüzü maskeli bir kişi pompalı tüfekle saldırdı.
Abi durup dururken davul çalarken geldi arkamızdan patlattı abi.
Görmediniz mi gelirken?
Abi buraya kadar kapalıysan biz nasıl görelim ki bu karanlıkta ya?
İkisi de ayaklarından yaralanmıştı, durumları iyiydi.
Ne oldu, tartıştın mı birisiyle?
Abi hiçbir şey çala çala gelirken arkamızdan sıktı görsem ya.
Var mı öyle düşmanınız falan bir?
Yok abi yok, hiçbir şey yok.
Karanlıktan çıktı, o kişiyi de tanımıyoruz biz.
İlk müdahaleleri olay yerinde yapılan kuzenler ambulansa alındı. 24 yaşındaki genç sağlıkçılara ısrarla davulunu sordu.
Abi davulu var. Tamam ona yardım. Abi nasıl ayarlayacağım? Getiririz ambulansa. He? Abi davulum kalıyor davulum.
Sağlık görevlileri davulu da ambulansa koydu. Yaralılar hastanede tedavi altına alındı.